Davut.
Selamünaleyküm Mehmet Başkan.
Aleykümselam. Çıktı mı bir şeyler?
Ne güldürür ne öldürür. Buna da şükür. Ne yapalım, aç mı kalalım? Kooperatif başkanısın. Halimize en iyi sen anlarsın.
Bu kaçıncı Davut? Gelir mi bu yavrular? Hem yasak hem dernekte birbirimize söz vermedik mi? Çinekop yok, sarı kanat yok demedik mi?
Şikayet etme bizi başkan. Borcum harcım var.
Ulan bitirdiniz lan balıkçılığı. Yakında Norveç'e gidersiniz avlanmaya. Ulan bunlar zaten lüfer olacak. Sabretsen yine sen tutacaksın. Yapma başkan. Bu son. Bundan sonra denize dökmem. Hepsini teker teker ağzınıza sokarım.